Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel güllerin yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzeller. Çok amaçlı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda o kadar çok böyle çiçek gül videosu var ki yine de çok fazla istek geliyor. Böyle gülleri takipçilerim benim gibi seviyor diye düşünüyorum. Süsleme amaçlı kullanabilirsiniz. Lif süslemelerinde kullanabilirsiniz. Buzdolabı, magnet süsü olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kızlarımıza toka yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok amaçlı kullanılabilir. Ben ip olarak lif ipi kullandım arkadaşlar. Lif ipini tercih ettim. Patik ipiyle de olur, örgü ipiyle de olur. Size kalmış. Böyle renk renk yapabilirsiniz. Evet, dediğim gibi yeşil ip lazım arkadaşlar bize. Yaprak için yeşil ip lazım. Da yaprağın yapımını anlatacağım. Tığ olarak da şöyle lifleri genelde 7 numarayla örüyorum. 7 numara tığ kullandım. Siz elinize yatkın tığ kullanabilirsiniz. Bir de dikmek için şöyle arkasına örgü iğnesi lazım arkadaşlar. Böyle. Evet, çok hoş, çok güzel. Ben de çok seviyorum böyle gülleri. Ören Hanım Oya Modelleri kanalımı da takip ederseniz, oraya da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Belki duymayanlar vardır aranızda. Linkini yorum kısmına bırakacağım. Takip ederseniz sevinirim. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu güllerin arkadaşlar yaprağı gördüğünüz gibi tek yaprak gibi böyle dönülerekten yapılmış. Özelliği bu. Böyle yine yaprak yuvası yapacağız. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir çekiyoruz arkadaşlar. Böyle ne sıkı ne geniş olsun. 65 tane zincir çekelim. Bu şekilde. Sonrasını göstereceğim. Evet, 65 tane zincir çektim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Tığıma doladım. Geriye doğru 1, 2, 3, 4, 5. zincire bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. 3 zincir çektim, tığıma doladım. Aynı zincire bir trabzan daha yapıyorum. Tığıma doladım, hiç zincir çekmeden 1, 2, 3. zincire trabzan yapıyoruz. 3 zincir, tığıma doladım, aynı zincire trabzan. V şeklinde yuvalar yapacağız. Zincir çekmeden tığıma doladım. 1, 2, 3. zincire trabzan, 3 zincir, aynı zincire batarak trabzan. Tığıma doladım, yine 1, 2, 3. zincire trabzan.
3 zincir, aynı zincire batarak trabzan. Evet, tekrar son defa gösteriyorum. Hiç zincir çekmeden tığıma doladım. 1, 2, 3. zincire trabzan yapıyorum. Sonrasında 3 zincir çekip aynı zincire trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde yuvalar yapacağız. Sıranın sonuna kadar, yani zincirin bitimine kadar bu şekilde ilerleyelim. Evet, sıranın sonuna geldiğim en son 3 zincir çektim. Aynı yere trabzan yapıyorum. Yeterli. Bakın 2 zincir fazla geldi ama sorun olmaz. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. Çevirdim. Tığıma doladım. Hemen aynı zincire, yani yuvaya trabzan yapıyorum. Bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Trabzanların boyunu biraz uzun tutabilirsiniz. Baştaki zincirle birlikte 3 4 oldu. Aynı yuvaya 5, 6 tane trabzan yaptım. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya direkt zincir yuvasına trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığıma doladım. Sıradaki üçgen şeklindeki yuvaya 6 tane trabzan. Daha kıvrımlı olsun istiyorsanız daha fazla trabzan yapabilirsiniz. Evet, 4 oldu. 5, 6. Direkt hiç zincir çekmeden sıradaki yuvaya geçiyorum. Ona da 6 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, böyle. Sıranın sonuna kadar her yuvaya 6 trabzan yaparak ilerleyelim. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım. Şöyle sıranın sonundayım. En son 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yuvanın dibine başına dolamadan batıyorum. Şöyle 2 zincir daha çekelim. Şöyle şuraya aşağıya inelim. Şöyle bir zincir çektim. İpimi biraz uzun bırakıyorum. Gül şeklini vermek için iğneyle. Evet. İpimi iğneme geçiriyorum ama şöyle hemen yapmayacağım. Son ilmeği içinden geçiriyorum. Evet, bunu böyle bırakalım arkadaşlar. Yaprağı yapalım önce. Yaprağı da beraber dikeceğiz o yüzden. Yeşil ipimi aldım.
Evet, 12 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İkinci zincire başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincire batıyorum. İlmeği aldım. Dolayıp tek seferde çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradakine batıyorum. Trabzan yapıyorum. Bir dolayıp iki defa da çektim. Doladım sıradakine. Yine aynı şekilde bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Her birine bir trabzan yaparak devam ediyoruz. Son iki zincir kalasıya kadar. Saymaya da gerek yok. Böyle her birine bir batıyoruz. Trabzan yapıyoruz. Evet, bakın son iki zincirim kaldı. Tığıma doladım. Batıyorum. İlmeği aldım. Tek seferde çektiğim çakma sık iğne yaptım. Son zincirime de başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim. Zincirin öbür tarafına dönüyoruz. Aynı zincire başına dolamadan batıyorum. Evet, bu ipimi de araya alıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincire, yani trabzanların öbür tarafına çakma sık iğne yaptım. Doladım. Trabzanın karşısına trabzan. Evet, zincirin öbür tarafına her birine bir trabzan yaparak ilerliyorum. Son iki tane kalasıya kadar. Böyle. Evet, son iki kaldı. Şuna çakma sık iğne yapıyorum. Şöyle sonuncuya da şöyle batıyorum. İlmeği alıp ilmeğin içinden geçirdim. Evet, yaprağım hazır. İki zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet, tamamdır. Bu şekilde de yaprak yaparsınız. Şimdi çiçeğimizi yapacağız. Şöyle bakın, düz kısmı bana bakıyor. Şöyle böyle çeviriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, böyle çevirerekten gül şeklini veriyoruz. Tekrar yapalım mı? Evet. Şöyle tekrar gösteriyorum. Böyle çok kolay. Şöyle burası aynı boyutta olsun. Böyle.
Evet, şöyle tutuyorum. Bakın bu ipim burada. Önce burayı biraz sabitleyelim tersinden. Şöyle zincirleri baz alaraktan bakın. Böyle karşıya ilerliyorum. Şöyle buradan karşıya ilerledim. Böyle çok çektirmiyorum da. Evet, böyle sabitliyoruz. Evet, son olarak şuraya yaprağımı dikeceğim. Şöyle bunu aldım. Düz kısmı yukarı bakacak şekilde şöyle tutuyorum. Böyle yaprak bitimine. Şöyle ucundan tutturuyorum. İğnemin ucu da kalın örgü iğnesi olduğu için böyle sıkılayalım. Yeterli sanırım. Şöyle olacak. Evet, düğümümüzü atalım, yeterli. Şöyle iğne oyası düğüm atıyorum. Evet, ipimi kesiyorum. Dikmek istediğiniz yer varsa oraya dikebilirsiniz. Evet, bitti. Çok güzel oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Böyle beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Örenhanım.com web sayfamı da ziyaret etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.